Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım kapibara eşyalarını deneyeceğiz. İlk önce kapibaranın şöyle bir tane çantası var. Şurada bir tane de cebi de var. Bakın arkadaşlar, buraya eşyalarını koyabilir. Arkada da taşıma yeri de var. Böyle şuradan da tutabiliyoruz. Yani çantada olabilecek her şey var. Burada da her zamanki blind bag yapıyorum. Bu sefer kapibaralı blind box yapayım dedim. Yeni şeyler keşfedeyim dedim. Hangisinden başlasam? Bence çantadan başlayalım. İçinden ne çıkıyor? Ay. Kalem kutu çıkıyor kapibaralı. Açalım, içinden ne çıkacak? Silgimiz çıktı. Böyle squishy silgi. Bir de cetvel çıktı kapibaranın. Başka ne çıkıyor acaba? Bir tane de fırladı ya. Bir tane de kalem. Şimdi şimdi artık düz çizgiler çizebileceğiz. Daha doğrusu kalem düz. Cetvel düz değil. İlk defa böyle bir şey keşfettim. <laughs> Evet. Şimdi kapibaralı blind box'umuza geçiyoruz. Hemen içini açalım, neler çıkıyor acaba? Stickerlar. Şunların tatlılığına bakın. Başka ne var? Başka squish'imiz de var. Böyle çok tatlı küçük. Ay yapıştı. Bir tane de not defteri çıktı. Kapibara'nın kalem kutusuna uygun. Böyle. Tam aynı bir de resimleri. Sadece boya kalemleri farklı galiba. Bakın ikisi de aynı. Evet, başka. Ha, kalemimiz de çıktı. Kapibara'nın iki tane kalemi oldu. Bakın, ay çevir. Böyle squishy'li kalemler. E, farklılıklarını söylüyorum. Bu küçük, bu büyük. E, başka bunun silgisinin daha koyu bir pembe. Bunun silgisinin daha açık bir pembe. Aslında aynı renk ama e, şey oldu. Bunu aç, böyle bastırarak boyadım. Bunu böyle normal boyadım. Bunun rengi farklı. Her şeyi kahverengi. Bununsa rengi burada kahverengi. Burada da farklı bir kahverengi rengi var. Böyle çok tatlı kalemleri oldu kapibara'nın. Bunları da kalem kutusuna ekleyelim.
Kalem kutusuna ekleyelim. Kapibara'nın iki kalemi oldu. Bir de bir tane cetvel ve silgimiz içine koyalım ve kapatalım. Kapibara'nın artık bir defteri de var. Bu da okul için gerekli bir şey. Evet, Kapibara'nın bu arada çantası, okul çantasını da hazırlamış olduk. Böyle sığdırabileceksem. Okul çantası ne kadar küçükmüş bunun ya. Kalem kutusu sığmıyor bile. Evet. Bunu da koyalım da gerekli olacak. Evet, koyduk. Kapibara'nın artık okul çantası hazır. Şuraya da bir şeyler koyalım. Kapibara teneffüste sıkılmasın ya. Şöyle içine de küçük bir tane squishy ekleyelim cebine. İki cep yapmışız. Sonra da sticker da ekleyelim şöyle. Evet. Her kapibara'nın çok güzel bir okul çantası oldu. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.